Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Yanlışlıkla ya abi karıştırdım arkadaşlar. Flame atlamıştım ya flame işaretlemiştim videodan önce. Flame işaretlediğimi sanıyormuşum. Meğer Science'ı işaretlemişim. O yüzden Science'a geldim. Science'ı ben sevmiyorum abi çünkü atlar atlamaz alıyorlar. Aramızda hastaları olabilir Science çok seven. İlgi duyan onlara bir şey değil. Gördüm. Bunu aldık şimdi. Bu buraya baskına gelebilir. Sinema salonundan çabuk çıkmalıyız. Biliyorsunuz çok tehlikeli. Sağda ve altta ve üstte bir sürü kapılar var. O yüzden biraz tehlikeli. M4 almayı unuttum. Ya, şu olayı çoğunuz da yaşıyor diye düşünüyorum. Git, tamam güzel. Belirle mermi. Belirle mermiyi tak. M4 ne var? Hiçbir şey yok. Beril full arkadaşlar. Evet, full artı full berilimizi geziyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Güzeldi. Bizimkiler nerede lan? Tipi kurulmuş. Oğlum ne oluyor? Ya. Abi sağdan sol nasıl lan? Canlanma nasıl? Şişeceğim arkadaşlar, bu bir bug galiba. İkinci canlanma mı geldi lan? İkinci canlanma mı geldi ya? O da değiştirdik. Haber kanalında küfür var lan. Tamam. Esselamu aleyküm. Oğlum çık. Gitsem mi? Yok ya. Bakın burayı öneriyorum.
Ya bir git ya arkadaşlar. Ege'nin şansını gördünüz şimdi. Abi böyle bir şansım yok ya. Lan! Lan! Şoförsüz. Hayır doğru aslında. Abi doğru bir şey yaptı. Şimdi bu arada iki defa canlanmam geldi biliyorum. Güzel, eksisiz çıkabildik. Dediğim gibi abi Science atlayınca direkt ölüyorum ben. Ama Flam'de iyi çatışıyorum. Ben Flam'e alıştım ya galiba. Victor Reis. Siz de yorumlara yazabilirsiniz hangi beceriyi kullanıyorsunuz. Özel gücü işte. Geldi yeni güncelleme özel güç. Ben çantayı kullanıyorum da artık değiştirmek istiyorum yani. Ne yapsam? Bakayım bir hepsine. Ha. Aynı fiyatlar mı? Gerek yok. Yok ya şey alayım ben. Bu kalsın, bir şey olmaz.
It is showtime. I need a weapon.
I need a weapon. İptal. Flam'a gideceğim ben. Vallahi. Bizimkiler hep şeye gidiyor da olsun. Hop taktiği de yaptık. Abi Flam'e gitmeyen... Flam'e bir tek ben mi gidiyorum? Oo Flam dolu arkadaş. Flam'e iki kişi geldi. Severiz. Flam'e gelen başka yok diye gördüm. Abi vurmak istemiyorum. Ay Science'da direkt çatışmaya. Arkadaşlar.
Marked a location.
Ya biz imkansız ya. Ya ben Flam'e delireceğim ya. İptal ya.
Arkadaşlar her zamanki yaptığım taktik, intikam alma taktiğim. Hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim bu taktikten. Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim. Çatı abi, çatı. Çatıdan vazgeçilmeyecek abi.
Awesome.
Filan da öldüm mü sadece buraya atlayacaksın. Sigma kuralı. Şaka yapıyorum lan.
Help!
Neyin sigma kuralı? O olabilir mi? Evet o. Sıçtır. Şunun canı götünde. Tamam. Sigma kuralı. <laughs> İntikam alma başarılı. M4'ü var. Ben intikam almadan yapamıyorum arkadaşlar. Tam intikam almış da sayılmam aslında benim için. Ben adamı taramayıp öldürmeyi seçiyorum. Abi beni kaldırmaya gel. Kaldırmaya gel.
Help!
Kaldırmaya gel. Help.
Help!
Olur. Kaldır. Adamsın. Can kitim yok. Ya, sargı bezi var. Drop'a gitmeyeceğim. Şuraya aldık mı iş bizde harbi. Flem'i çok iyi tanıyorsam şuraya aldık mı iş bizde. Şurayı ama hızlı açısı var çünkü oraya. Flem'e avucumun içi gibi bilirim. Açısını. Açısı olduğunu biliyordum. Şurayı lootla biraz. Kask, yelek falan ver oğlum. Mermi ver. Dürbün ver özellikle ya.
Help! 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 Help!
Tamam. Bir baygın vardı. Onu kesin almıştır, kaldırmıştır. Ya ne help help. Science'tasın, hiç hayatta da gelmem. Abi bitmedi mi ya?
Help!
Bekle lan.
Help! Help!
Sübhanallah, ilk defa görenler. Ben bu evi hatırlamıyorum lan. 2x şu an.
Watch out!
What? Güzel loot. 3x çok güzel gitti. Seni arkadaşım. 2'yi şurada dönüştür ver. Güzel. Şunu da çek. Güzel.
Help!